Aziz İstanbullular, her fırsatta söylerim, benim en büyük hocam İstanbul'dur. Bir devlet adamı, bir ilim adamı olmak isteyen herkesin en büyük hocası da Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Uyumadı, gece gündüz çalıştı. 21 yaşında İstanbul'a doğru yürürken dediler ki bu genç çocuk mu İstanbul'u fethedecek? Halbuki o genç çocuk dedikleri bir çağı açıp bir çağı kapatan ulu bir Hakan oldu. Dediler ki bu şehir fethedilmez. O dedi ki, ya sesini yükseltti ve dedi ki ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım. Aziz gençler, şimdi küçük gibi görülen 18 yaşında seçilme hakkı talep ettiğimizde onlara karşı çıkan bir takım çevrelere, muhalefete bir seslenelim. Gençler, yeni fetihlere hazır mısınız? Hazır mısınız? 21 yaşında İstanbul'u fetheden ecdadın çocukları, yürümeye hazır mısınız? Ayakta mısınız? Diyorlar ki Türkiye küresel güç olamaz. Diyorlar ki bizim çapımız küçük. Onlara tarihimizi öğretmeye var mısınız? Var mısınız? Dediler ki Karadeniz'in dağları yalçın, Karadeniz'in dalgaları çılgın, buraya havaalanı yapılmaz. Aynen Fatih Sultan Mehmet Han'ın şiarıyla. Dedi ki Başbakanımız o zaman başbakan olarak ve şimdi biz o hedefi gerçekleştirdik. Dedik ki her dalgayı aşarız, her dağı geçeriz, denizin üzerine havalimanı yaparız. Dünya Avrupa'nın ilk havalimanı denizin üzerinde. Karadan gemileri yürütenlerin çocukları engel tanır mı? Tanır mı? Dalgaları aşar mı? Devlet öylesine bir kudrete sahip olmalı ki kendi silahını kendi yapsın, kendi vatandaşını kendi beslesin, kendi ekonomisini kendi kursun, kendi uçağını kendi yapsın. Şimdi soralım, birileri bizim özgüvenimizi yıkmak istiyor. Hep bir araya gelerek 7 Haziran'da Türkiye'ye özgüven devrimini yaşatan, Türkiye'yi kudretli kılan kadrolara karşı bir tuzak kuruluyor. Bu tuzağı kuranlara ders verecek misiniz? Verecek misiniz? Verecek misiniz?
İşte davamız bu. Bizim 12 yıl içinde milletimize özgüven aşıladık. Her alanda, sağlıkta, ulaştırmada, savunma sanayinde gelip yeni bir krizle, koalisyon rüyalarıyla, bir takım kumpaslarla bu özgüvenimizi yıkmak istiyorlar. Yurt dışındaki işbirlikçileri yeni fetihleri engellemek istiyor. Karşı duracak mıyız? Duracak mıyız? Türkiye Cumhuriyeti Devleti izzet sahibi oldu. Kendi tankını yapıyor, kendi topunu yapıyor, kendi füzesini yapıyor, kendi savaş gemisini yapıyor, kendi bölgesel uçağını, insansız hava aracını yapıyor. Ve birileri de diyor ki Türkiye bu kadar çok güç fazla. Türkiye'nin gücünü biraz budamak lazım. İzin verir misiniz? Verir misiniz? Biz yola çıkmışız. Fethe doğru yürüyoruz. Bizi durdurabilirler mi? Durdurabilirler mi? İşte aşk, işte dava, işte fetih nesli. Fatih Sultan Mehmet Han bugün burada olsaydı eminim bunu da söylerdi. Bir devleti kudret görünür kılar, tarihe çıkartır. Ama devleti yaşatan şefkattir, adalettir. Şefkati olmayan devlet, zorbalaşan devlet, tiranlığa yönelen devlet yaşayamaz. Adaleti ihmal eden ayakta kalamaz. Şeyh Edebali'nin dediği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ve fetih bir askeri başarı değildir sadece. Gönüllerin fethidir, gönüllerin fethi. İnsanlar fevç fevç İstanbul'a sığınmaya gelirken yabancı ülkelere sığınanlar dinleyecekler. Bu topraklarda özgür bir şekilde yaşayıp, özgür bir şekilde bu topraklarda Allah aziz İstanbul'un toprağına dönmeyi bize nasip eylesin.